Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Sanayiye işin düştü mü İsmail Usta Samsun'da yeri. Duayen. İşinin duayen ustası İsmail Usta'ya geliyorsun abi, işini yaptırıyorsun, tamam mı? İşlerinin duayen ustalarına işinizi yaptırıyorsunuz. Hah, bir de düşersek iyi olur. Düşmeden çek baba, düşmeden ha. Ha. Evet, çekiyoruz mu baba? Bu alemde kralız baba. İşinin duayen ustalarına iş yaptırıyorsunuz. Yatarak para kazanıyoruz. İsmail Usta yata yata para kazanıyor. Arkadaşlar değişim olacak marşpiyerleri düzeltip yapıyoruz. Bak, bir arabanın marşpiyeri bozulursa olmaz. Temiz sağlam işçilik istiyorsan Duayen Usta'ya geleceksin. Duayen Usta iş kalitesine göre işini yapar. Sen paradan kaçma. Duayen sana o marşpiyere macunsuz yapar. O macunu ben hep sileceğim oradan. Herkese sevgiler, saygılar. Samsun. Samsun. Telefonda konuştukça telefon ne diye gidiyor. Samsun eski sanayide yerimiz. Samsun Romatov Hastanesi'nin orada, Çakıcı Kilitçi'nin yanındayız. Herkese sevgiler. Yapacak bir şey yok. Bizim işimiz toz. Ee, M üç maskem var toz. Onu kullanıyorum da az biraz dumanlı bir şeyler içeyim. Herkese sevgiler. Beklerim sanayi. Çay içmeyi de beklerim. Çorba içmeyi de beklerim. Görüşürüz.